Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine çok rahat, günlük, rahatlıkla kullanabileceğiniz mevsimlik bir ikili takımla karşınızdayım. Şöyle göstermek istiyorum. Boncuk düğmeleri mevcuttur hanımlar kollarımızda. Lastik detayı bulunup bu şekilde bir forma sahiptir. Kenarları yırtmaçlıdır. Pantolonumuzun beli lastikli olup paçası boru paçadır. Gayet rahat bir ikili takım hanımlar. Hem özel günlerinizde hem günlük rahatmıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu güzel ürünler için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
Mıyım, değil miyim? Sormadım, aşık ettin kendine. Sonra ben
La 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 la.
Sever severken düşünce gözden.